Merhaba arkadaşlar. Bugünlük kaldığımız Minecraft yerden devam ediyoruz. En son buraya yemeklerimizi atmıştık. Alalım. Şuraya koyacağım. Tamam. Tamam. Burayı da tavuklarımızı koyalım. Biraz daha yemek toplamadan olmaz. Madene ineceğiz. Arkadaşlar madene ineceğiz. Tamam. Koyunu aldık. Devamı 2 gün sonra geldi. Yani ya, dün 2 gün önce atmıştım videoyu. Yarın gelecek diye. Yarın müsait olamadım. Özür dilerim. Şimdi madene iniyoruz. Bir dakika. Tamam. Hadi gelin madene inelim. Kazmamın dayanıkları biraz inmiş de. Sıkıntı olmaz. Düşmemeye çalışıyoruz. Bir dakika. Benim çubuğum var değil mi? Meşale yapmak lazım. Yeter bu kadar. Hemen meşalelerimizi yapalım. Bu kadar meşale yeter. En son bir delik görmüştük. Ne güzel mağara var sanıyordum ya. Bakayım şöyle bir ileriye kazayım. Neyse bu. Neyse demir bulmaya çalışalım gene. İniyoruz ama İnelim bakalım neler bulacağız. Umarım güzel bir şeyler buluruz. Kazalım. Hadi arkadaş, bir demir çıkmadı var ya. Demir çıkmayınca insanı gıcık ediyor ha. Kazmamın dayanıklılığı kırılacak. Birazdan.
Hadi bakalım. Kömür buldum ya. Ama onları sonra kazarım. Bir demir madeni bulmak lazım. Ya. Al işte kazmam kaldı. Zombi sesi var. Mağara var yakınlarında. Yakınlarımızda mağara var. Şimdi bir yüzeye çıkalım da. Demir vardır ya. Eğer derine iniyorsa elmas buluruz. Hemen bloklarımızı koyalım da. Tamam, çıkalım. Çık çık. Aha, koyunlar gelmiş bile. O 3 tane koyun. Hadi bakalım çıkıyoruz. Hangi sürüm oynuyor derseniz beta. Ama gerek yok. Hadi yallah. Şimdi odun kıralım da. Oduna gerek var. Kalitem çok güzel bu arada arkadaşlar. Bir like atın, bir abone olun ya. 15 kişi izlemiş. Videoma bir like atıp abone bile olmamışlar. Ben bu videoları beleşe çekmiyorum. Birazcık karşılık verseniz olur mu artık? Hepinize çok teşekkür ediyorum bu arada. 72 abone olmuşum. Of be, odunla topladık güzel. Hatırlıyorsunuz mu? Bir dakika, benim yerim nerede? Şimdi ev yapacağız.
Tamam. Yeter. Burası şurada. Evin ilk temelini atmadık. Doğru. 1, 2, 3, 4. 4 bakayım. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam. Biraz büyük yaptık herhalde ama neyse. Bir şey olmaz. Yanlış. Bakayım. 2, 3, 4. Tamam. Evet arkadaşlar. Aa, yanlış. Evin temeli çok güzel oldu bence. Değil mi? Sonra bir şey var mı? Yok. Bir dakika, şunları şuraya koyacağım. Artık sandığım eşyaları koyma var. He, bunları nasıl kazacağız? Kazma. Aa, tahta kazmam vardı değil mi? Biraz yavaş ama kırdığımızda şükredelim. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Yanlış koydum. Neyse bir şey olmaz. Şunu buraya. Zombi sandım lan seni. Aa, doğru. Ay tamam. Bugün hiç gelişemedik. Videomuz da boşu boşuna 10 dakika oldu ama neyse.
Hı, tamam, sabah oldu. Şurayı bitirelim de. Buram kapım olacak diye düşünüyorsanız ortası olması gerekiyor yani. Değil mi? Mantıklı. Tamam. Evin temelini attık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Görüşmek üzere. Part 2 bu arada. Bu kadardır videomuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evin temeli güzel mi diye yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Ha, bu arada ben size bir şey söylemeyi unutmayayım. Bu arada buraya kasaba kuracağız. Söyleyeyim orayı da. Bundan dolayı zombi köylü gerekiyor bize. Köylü yapacağız daha. Bundan dolayı part 3'te veya part 4'te gelecek. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.